Bana ömrü hayatında sadece bir tane film izleyebileceksin deseler onlara Shrek bir derdim. Ve bugün size bunun birkaç sebebini anlatacağım. Hikaye. Bir dev ve bir prenses birbirine aşık olur. Tek kelimeyle mükemmel. Gerek orijinal seslendirmesi gerek Türkçe seslendirmesiyle Shrek size bir filme sahip olabileceği maksimum seslendirme kalitesini sunuyor. Beni dublajıyla bu kadar çok etkileyen sadece tek bir film vardı. Shrek iki. Karakterler. Filmde aslında gerçekten önemsememiz gereken üç tane karakter var. Fiona, Shrek ve Eşek. Hatta eşeği boş verin, sadece Shrek ve Fiona. Shrek yalnız kalmak istemeyen birisi. Bunun sebebi ise çevresindeki tüm insanların onu tanımadan değerlendirmesi ve bu onu çok üzüyor. Ay kıyamam deyip dalga geçerdim. Tabii eğer bu iki film olmasaydı, ama bunlar başka videoların konusu. Şakalar. Zamansız. Tek kelimeyle zamansız. Hangi yaşta, yılda, ruh halinde izlediğiniz hiç fark etmiyor. Her daim sizi güldürmeyi başaran bir iş. Bir filmdeki osuruk ve geğirik şakaları bile bir amaca hizmet ediyorsa ve filmin absürt havasına yardım ediyorsa bu filmin üzerine kesinlikle düşülmüş demektir. Parodi. Bunu anlatmama gerçekten gerek var mı? Bu dönemde yaşayan bir Neandertal olmadığınıza göre yapılan tüm göndermeler ile birlikte filmden aldığınız keyif iki katına çıkıyor. Zaten filmin bu kadar çok popüler olmasının en büyük sebebi de bu göndermeler. Şarkılar. Smash Mouth yalnızca Shrek için kurulmuş bir grup. Şaka bir yana şarkıların sözlerinden tutun kullanım yerlerine kadar her şey eksiksiz. Hala daha filmde kullanılan tüm müzikleri ruh halime göre açıp açıp dinliyorum. Hayatımın her döneminde, yürüyüş yaparken, bilgisayar başında meşgul olurken her daim miximde çalınan şarkılarla dolu bir film Shrek. Seslendirmesiyle, esprileriyle, karakterleriyle ve en önemlisi müzikleriyle beni izlediğim on altı seferde dahi asla sıkmayan bir başyapıttır Shrek. Hem animasyonlar hem de parodiler için mihenk taşı diyebileceğimiz olağanüstü bir filmdir. Shrek biri izleyin, izlettirin. Kendiliğinden bağımlılık yapan, her seferinde tekrardan dönmek isteyeceğiniz muazzam bir hikayeden bahsediyorum burada. Zaten üçüncü izleyişinizden sonra I'm Legend filmindeki Robert karakterine döneceksiniz. Yakın zamanda kendisi hakkında daha çok konuşmak dileğiyle. Hatta belki de çok daha iyisiyle.